Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DOking. Bugün sizlerle birlikte aşamalı kazmayı kazacağım. Elmas olmayı planlıyorum bugün. Başka bir gün inşallah gizemli olacağım. Gizemliyi hiç kasmadım. Bu sezon iki tane 9. seviye savaşçı yükselttiğimden efsanevi gizemliye tam yetti. Burada ne alınabilir? Burada ben bul alacağım. Karşıya Frank gelecek muhtemelen. Çünkü Frank için güzel bir harita. Pusacak ve o Frank yok. Okey. Merhabalar. Buradan çıkmam lazım. Canım azaldı. Çok fena azaldı şu anda. Ultim de gelmek üzere. Bir oyun yapabilirim. Yok, yapamadık. Çok fazla hasarları var. Bizde de Rico hasar için yetersiz kaldı. Burada Mico yanlış seçimdi bizim taraftan. Buradan kaçmak en iyisi olacaktır. Çünkü canım çok az. Buradan şu şekilde kaçıp, daha doğrusu kaçmak burada daha iyi olur. Kaçamadım ya. Orada bizimkinin Mico olduğu için bir şeyi var. Avantajı vardı ama onu da kullanamadı. Hayır ya, yanlış yaptım ya. Çok salakça hareket ettim. Orada bizim 10 olduğumuzu görmedim ya. Benim hatam bura. Burası my bad. Çok güzel abi, kaç.
Güzel. Bu maçı güzel bir şekilde kazandık. Gerçekten Rico güzel oynadı. Tebrik ediyoruz. Ve devam edelim. Sanırım iki maç sonra artık elmassız. Süper Ender geldi. O altın geldi. Buradan Ender gelmesi kötü oldu. Ama iki kat etkinliği gelmiş. Güzel. Umarım efsane aman konuşamadım. Videoda efsanevi çıkar ve güzel bir inşallah Bibi çıkar. Bibi'nin çıkmasını çok istiyorum. Burada Colt almak istiyorum. Taşıyabilir miyim ki? Neyse. Yani umarım Edgar iyi oynuyorsa bu maçı alırız. Ama Edgar bir Edgar main ise alamayız. Haberiniz olsun. Taktik yapmayı deneyeceklerdir muhtemelen. Clancy'ye şey vermememiz lazım. Ve golü bu şekilde attık. İlk golümüz gayet basitti. Çünkü dediğim gibi Byron oynamayı bilmiyor muhtemelen. Oto kırıldı amına. Bunlar onu tutamayacaklardır. Çünkü hasar yetersiz kalıyordur. Evet. Burada kaybetmemiz muhtemelen şeyin hatasıydı. Yani takım arkadaşımız şuna diyelim Miko alma diye. Ama gerçi adam görmeyecek. Burada Shelly gibi vesaire tankları çok rahat eriten savaşçılar olabilir. Bu yüzden Frank almak çok mantıksız. Ancak Frank almak gözüme çok güzel görünüyor şu anda. O yüzden Frank alacağım. 3-2 tank olduk. Bakalım ne yapacağız. Muhtemelen Rico gelecek. Rico gelmedi ama bu da sıkıntı. Sende de çok sıkıntı. Hank var ayrıca.
Burada oto sıkmam benim hatamdı. Ama buradan da muhtemelen atamazlar belki ama çok rahat topu kaleye götürebilirler. Buradan da şöyle bir ulti atacağım. Burada yanlış hareket yaptık. Güzel. Burada ucu ucuna adamı kestik. Atalım. Güzel. Buradan da ilk golümüzü rahatça bulduk. Burada Hank'in yapabileceği herhangi bir şey yok. Ve böylece ikinci golü bulup rahatça kazandık. Son artık bir maçımız kaldı. Eğer bu maçı kazanabilirsek elmas olacağız. Ve elmas serim 2-2'ye çıkacak. Burada Colt alacağım. Başka bir seçenek mantıklı görmüyorum. Angelo alınabilirdi ama Angelo'da iyi değilim. Colt'ta daha iyi olduğumu düşünüyorum. Ayrıca Colt'u daha çok oynuyorum ve Surge almış. Ulti vermezsek eğer alınabilir. Ama eğer ulti vermezsek dediğim gibi burada. Güzel. Buradan da ilk turu kazanmış olduk. Bakalım daha neler olacak. Bu arada burada öldüm ya. Güzel gecitti ama evet. Burada turu kaybettik çünkü baskı düzgün kuramadık. Ayrıca Surge'e ulti verdik. Ulti vermemiz kötü oldu burada. Muhtemelen bu gerçek değil.
Canımızı toparlamamız lazım. Burada kaybetmemiz muhtemelen benim hatam olabilir. Ama değilmiş. Umarım elması atlayabilirim. Çünkü gerçekten elmas olup o gizemliyi almak istiyorum. Burada Crow mantıklı bir seçenek. Burada anlık bir hasar lazım bize. O yüzden bunu alacağım. Yani daha doğrusu rakipleri savunma yapabileceğim ve rahat kesebileceğim bir şey lazımdı. Bu yüzden bunu aldım. Karşıda da yüksek hasar ve Edgar var. Bro'nun hasar gerçekten yüksek. Yani hafife alınacak bir şey değil. Tamamdır. Hasar verdim ama burada bizimkilerin de atağa kalkması lazım. Burada benim hatamdı. Ölmek benim hatamdı. Muhtemel ama baskı yapmam lazımdı. Yoksa bu olacaktı. Evet. Burada Edgar belki de yanlış seçimde olabilirdi. Of. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Watch out, here I come. Time for trouble. Time for trouble. Too pretty for pain. Watch out, here I come. Watch out, here I come. Time for trouble. I've got a sharp view. Ron and Ron and.
Umarım kazanırız. Son 3 maçım falan kaldı herhalde. Burada ne seçeceğimi hiçbir zaman bilmiyorum. Colt seçsem olmaz. Edgar seçebilirim muhtemelen. Edgar seçmek burada mantıklıydı. Colt alırsam buranın alanı aşırı dar. Aslında bu Colt için hem bir avantaj hem de bir dezavantaj. Piper'da olduğu gibi. Çünkü Byron var.
Ana pardon ya. Elimin ayarı kaydı ya. Aman işte şu joystick'i oynatamadım ya. Ama güzel oynadık.
Easy, knucklehead.
Yok ya, bunu alamadık. Abi AFK kaldığı için muhtemelen alamadık. 2 vs 1 atabilir bu arada. Ama atamadı. Ultime hiperim var. Bir oyun yapabilirim. Tabi internet falan Aziz diye uğratmazsa öyle. Tabii ki de güzel. Bunu aldık, Sıddık taşıdı bizi. <laughs> Burada bizim atıcımızın olması büyük bir avantaj olduğu için kazandık. Ben çıkayım ve bizim Sıddık'ı davet etmem lazım. Da. Sıddık'ın oradan çıkması lazımdı. Bakalım bundan da ne çıkacak. Ender çıktı. Bu video muhtemelen 20 dakika olabilir. Bir de kendim kasmayı deneyeyim biraz. Çünkü arkadaş çıktı ve şey yapamadık. Seri atış falan diyor da burada ben de trolleyip neyse ya, Frank alayım. Ben bu Edgar'ın yerinde olsaydım dalmazdım çünkü Edgar'ın o atlaması bu ilk alan için şey yapmayı için aman ilk olanı şu bizim taraftaki alanı domine etmek için harika bir fırsat. Ve diye diye bizi mahveden bir
So awesome.
Burada Crow alması harika oldu. Burada Crow'un almasının sebebi şuydu. Burada Crow'a yardım etmeme gitmem lazım.
This is so unfair.
Burada öleceğimi sandım bir anda. Ölmedik. Burada güzel bir şekilde muhtemelen kazanacağız.
Bringer of bats.
Burada beni engelledi. Bu yüzden onları öldüremedim. Otis'in ultisi yüzünden öldüremedik ama
So awesome.
ve bu maçı kazandık. Kötü internetime rağmen. 7-1 oynayarak yıldız oyuncu olmuşuz. Son bir maçımız kalmış. Ve destansı geldi. Umarım bir güzel bir şey gelir dedim, olmadı.
I'm so gonna win everything.
Sleeping with the fishes.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu anda bir kulüp arıyorum. Yani 16.6K sizin için yeterliyse bana kulübün adını yazarak şey yapabilirsiniz. Bir de bu arkadaşı bekleyip hemen geliyoruz. Evet, arkadaş geldi. Hemen başlayalım. Bu video biraz muhtemelen uzun olacak ve sizin için de sıkıcı olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. Burada Frank alacağım. Alan büyük, ya daha doğrusu Frank'in alanı büyük ve domine etmek için harika bir şey var.
Ve Frank'in hasarı 7.4K, 7440'a kadar çıkabiliyor. Bu da tankları çok güzel eritmesini sağlıyor. Burada Dynamike'a ölmem kötü oldu. Evet. Jacky çok zor bir çar arkadaşlar. Bu yüzden öldü. Jacky arkadaşlar hiç OP bir çar değil. Gördüğünüz gibi. Hiç OP olmadığı için de hasar vermeden hasar verebiliyor. Ve elmas 1 olduk. Gizemli ödülle kazandık. Artık iki sezon üst üste elmas olduğunu görünecek. Ve gizemliden muhtemelen bir şey çıkmayacaktır. 500 altın harikaydı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda sebebini yazmayı unutmayın. Ayrıca tavsiyelerinizi dinleyeceğim ve nasıl daha ne diyeyim? Bir de kulübünüz varsa, güzel bir kulüp, böyle aktif bir kulübünüz varsa bana da yazıp o kulübe katıl, o kulübe kulübün işte ID'sini atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.